Siz istediniz, biz getirdik. Türkiye'nin en büyük Home konsept mağaza zinciri Uygun AVM artık hitap eden Uygun AVM bugün itibariyle 83. şubesiyle Trabzon Yalıncak'ta hizmetinize açılıyor. Bu duygularla tüm katılımcılara Uygun AVM Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Çetinkaya, Trabzon Uygun AVM İşletme Sahibi Sayın
Pandemi sürecinde bulunmamız sebebiyle çok hızlı bir biçimde sizleri bir selamlamak üzere buraya çıkmış bulunuyoruz. Bölgemizde açılan bu Uygun AVM'nin bölgemize, ilimize hayırlı olmasını, sahiplerine bol kazançlar getirmesini diliyoruz. Hepinize hayırlı olsun. Sizler de böyle sabırsızlıkla açılışı beklediğiniz için sizleri de çok tutmak istemiyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Yarın başlayacak olduğumuz Ramazan'ın da hepimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli hazırım, değerli meslektaşım, mesai arkadaşım, Yomra'mızın belediye başkanı, Uygun AVM Şirketler Grubu'nun yönetim kurulu başkanı ve bu müessesenin yönetim kurulu başkanı Mustafa Bey. Ben de şehrimiz adına şu anda pandemi sürecinde olmamıza rağmen büyük bir mutluluk yaşıyorum. Çünkü çok güzel bir alışveriş merkezi şehrimize kazandırıyoruz. Ortahisar'ımıza kazandırıyoruz. Bundan dolayı mutluyuz. Bundan dolayı gururluyuz. Pandemi sürecine rağmen bu güzel yatırımı yapan Yönetim Kurulu Başkanı olmak üzere başta bütün mesai arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye'mizde 83. mağaza açılıyor. İnşallah şehrimizde ilk olan bu mağazamızın şehrimizde de diğer ilçelerimizde de sayısının artmasını diliyorum. Hanımefendileri bekletmeyelim. Bugüne uygun ayrı bir uygun bir alışveriş var. Onu öğrendik. Ondan dolayı da şirketimizi tekrar tebrik ediyorum. Ramazanımızı tebrik ediyorum. Şehrimize ve bütün buradaki çalışanlarına hayırlı olsun diyorum. Şirket sahibine bol ve bereketli kazançlar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Olması dileğiyle değerli protokol üyelerimiz eşliğinde açılışımız gerçekleştiriliyor. Hep beraber alkışlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet, hanımefendiler acele etmeyeceğiz. Gruplar halinde görevli arkadaşlarımız sizleri içeri alacaklar. Acele etmeden mesafemizi korumaya dikkat edelim. Lütfen acele etmeyelim. Zaten gruplar halinde kısıtlı sayıda içeri giriş yapacağız. Mağazamız 4 katlı, bayağı geniş, hiç acele etmeye gerek yok. Mesafemizi koruyalım. Sağımıza solumuza dikkat edelim.
Evet kıymetli Trabzon.
Uygun AVM Yönetim Kurulu Başkanı bizlerle birlikte, öncelikle hayırlı olsun dileklerimizi iletelim.
Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Kaçıncı şube oldu?
Türkiye'de şu an 83 tane şubemiz var. Tüm illere şubelikleri verildi. Karadeniz'de de en çok istenen yer Trabzon'du. Bizim takipçilerimizin yaklaşık bir 10-15 milyon takipçimiz var. Her zaman Trabzon, Trabzon diyorlardı. En sonunda Trabzon'a bugün nasip oldu açmak.
Kaç metrekarelik bir alan üzerine kuruldu? İnsanlar sizi nasıl bulacak? Evet.
Burası 4 katlı. Toplamda 2000 metrekare. Yaklaşık 20.000 çeşit ürün var. Sadece mağazamız züccaciye ve hediyelik eşya üzerine. Aradıkları her şeyi bulabilirler. Uygun fiyata, en kalitelisine, en uyguna. Sadece Uygun AVM'de bulabilirler. Trabzon'da.
Bundan sonraki hedefiniz ne? Trabzon'u da zincirin içerisine kattınız. Bir ikinci mağaza gelebilir mi?
Vallahi Trabzon'da ikinci bir mağaza gelecek. Trabzon'da da açacağız. Allah nasip ederse Rize'de de çok istiyorlar. Rize'ye de açacağız. Ondan sonra Rize var, Artvin var. Sırasıyla bu yerlere mağazalarımızı açacağız.
Trabzonlulara son olarak bir mesajınız var mı?
Vallahi bizi ısrar ettiler her zaman. Yıllardan beri Trabzon'u açın, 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 açın diyorlardı. En sonunda açtık. Güle güle gelip mağazada alışverişini yapsınlar. İnşallah ikinci mağazayı da Mustafa Bey Trabzon'a yakın bir yerde yine bir açar. O mağazada daha büyük olmasını temenni ediyoruz. Bir 4000-5000 metrekare olsun ki herkes rahat rahat alışverişini yapsın.
Çok çok teşekkür edelim. Hayırlı olsun dileyelim bir kez daha.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Yönetim Kurulu Başkanı'na mikrofonu uzattık. Hedefler tabii ki çok büyük ve Uygun AVM'nin içerisinde olduğumuz bu alanın yönetim kurulu başkanı ve mağaza sahibi bizlerle birlikte, sizleri insanlar tanısın istiyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Uygun AVM Trabzon mağaza sahibi, işletme sahibi Mustafa Türedi. Uygun AVM bildiğiniz gibi Türkiye'de bizle beraber 83. şube inşallah bugün açtık. Home konsept mağaza üzerine, züccaciye hediyelik mağaza üzerine Türkiye'nin en büyük mağaza zinciri. Zaten hanımlar, hanımefendiler bunu daha çok biliyorlar. İnşallah toplamda 1680 metrekare bir mağazamızı açtık bugün. İnşallah hayırlısıyla ikinci mağazamızı da düşünüyoruz. Uygun AVM'den çok talep vardı. Trabzon için çok istek vardı genel olarak. Zaten Uygun AVM merkez mağazalarının birçok müşterisi Karadenizli, Trabzonlu olduğu için Trabzon'da neden yok diye bir talep vardı. Biz de bu talebe kayıtsız kalmamak adına bu pandemi sürecinde vatandaşlarımızın özellikle hanımefendilerin isteğini kırmamak adına böyle bir hizmeti, böyle bir mağazayı Trabzon hizmetine sunduk. Allah hayırlıdır inşallah. Bütün halkımız bugün, bundan sonraki günlerde her hafta boyunca zaten kampanyalarımız Uygun AVM olarak mağaza zincirinin genel yapısı olarak yıl boyu kampanya devam ediyor zaten. Kampanya bir günle kısıtlı kalmıyor. Her gün kampanyalarımız var.
Ramazan boyunca bütün halkımızı mağazamıza bekliyoruz. Türkiye'de bulamayacakları fiyata çok uygun. Bütün 20 bin çeşit şu anda. İnşallah Ramazan sonuna kadar 30 bin çeşit ürüne çıkartacağız. Bütün halkımız davetlidir şimdi. Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür edelim. Hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun. Allah razı olsun.